Bugün sizlerle cevizli üzümlü kek yapacağız. Buyurun yapım aşamalarına geçelim. Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle üzümlü ve cevizli kek yapacağız. Bunun için malzemelerimiz iki buçuk su bardağı un, bir buçuk su bardağı süt, e, klasik su bardağıyla bir su bardağından şöyle bir parmak eksik sıvı yağ kullanacağız. Kabartma tozu, bir paket kabartma tozu, bir paket şekerli vanilin, iki adet yumurta, bir kase dövülmüş ceviz, bir küçük kase böyle kuru üzüm kullanacağız. Üzümümü bir kabın içerisine aldım, kuru üzümlerimi. Birazcık böyle ıslatacağım. Daha sonra suyunu süzdüreceğim. Üzerine biraz un ekleyeceğim. Bunu yapmamızın amacı da üzümlerimizin çok fazla tepsinin taban kısmına yapışmaması için bu işlemi uygulayacağız. İsterseniz yapmayabilirsiniz de direkt üzümlerinizi kekin üzerinden de atabilirsiniz. Ama bu şekilde olduğunda üzümleriniz biraz daha böyle kekin iç kısmında kalıyor. Taban kısmına gitmiyor. Yumurtalarımı çırpma kabıma aldım. Güzelce çırpacağım. Çok güzel köpük köpük olana kadar çırpacağım. Bu aşama önemli. Yumurtanızı güzel çırparsanız kekiniz güzel kabarır. Hem de üzeri böyle çok pırıl pırıl parlak bir görüntü olur kekinizin üzeri. Bir de yumurtayı çok güzel bir şekilde çırptığınızda kekinizde yumurta kokusu olmayacaktır. Yumurtalarım köpük köpük oldu. Bu kıvama gelene kadar lütfen çırpın. Çok güzel bir şekilde olacaktır e, kekiniz. iki su bardağı da şeker ilave ediyorum ben. Şekeri atlamışım arkadaşlar. Yine e, tüm malzemeleri ben açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Bu şekilde şekerimizle de çok güzel bir şekilde çırpacağız. Krema kıvamına gelene kadar güzelce çırpacağız kekimizi. Bu aşamalar önemli. Lütfen dikkat edin. Bu şekilde yaparsanız güzel bir kek elde edersiniz. Yumurta ve şekerimi çok güzel bir şekilde çırptım. Sütümü ekliyorum. Güzelce sütümü de çırpacağım. Daha sonra sıvı yağımı ilave edeceğim. Çok fazla çırpmamıza gerek yok. Sütümüzü güzelce karıştırdıktan sonra çırpma işlemini bitirebiliriz. Sütümüz güzelce karıştı. Hemen sıvı yağımı ilave ediyorum. Sıvı yağımla da çok kısa bir süre çırpacağız. Sadece sıvı yağımız içerisinde homojen bir şekilde dağılana kadar çırpacağız. O kadar. Sıvı yağımızla da güzelce çırptık. Unumuzu ilave ediyoruz. iki buçuk su bardağı un kullanıyoruz. Şekerli vanilin ve kabartma tozlarını unumun üzerine ekliyorum. Sıvı kısma eklerseniz kabartma tozunu, o zaman kekiniz istediğiniz gibi kabarmayacaktır. Şöyle bir de Unumuzla hafiften karıştırırsak daha güzel sonuç verecektir. Öncelikle mikserimizi çalıştırmadan şöyle unumuzu biraz yediriyoruz ki unumuz havalara uçuşmasın. O yüzden yavaş e, derecede hafif açıyoruz mikserimizi. Yavaş yavaş unumuzu yediriyoruz. Yine bu aşamada çok fazla çırpmıyoruz. Sadece unumuz homojen bir şekilde içerisine dağılana kadar çırpıyoruz. Çok fazla çırpmamıza gerek yok. Kek hamurumu güzelce çırptım. Şu kenar kısımlarını toparlıyorum. Güzelce tepsimize yayacağız. Şöyle orta boy fırın tepsimi güzelce e, margarinle yağladım. Tereyağıyla da yağlayabilirsiniz. Elinizde hangisi varsa onu kullanabilirsiniz. Spatulamla güzelce harcımı, kek harcımı boşaltıyorum tepsime. Kek harcımı boşalttım. Hemen üzümlerimi yıkadım. Suda beklettim iki dakika. Daha sonra güzelce yıkadım üzümlerimi. E, suyu süzüldükten sonra üzerine biraz un serpiştirdim. Bu işlemi yapmamızın amacını söylemiştim. Tepsimizin tam taban kısmına yapışmaması için üzümlerimiz. O yüzden bu şekilde yapmıştık. Bu şekilde kekimizin yüzey kısmına tüm üzümlerimizi ilave ediyoruz. Üzümlerimi kekimin üzerine ilave ettim. Kırılmış olan cevizlerimden de ekliyorum. Eğer fazla gelirse hepsini eklemeyeceğim zaten. Yeteri kadar şöyle üzerine serpiştireceğim ben. Üzerine hem süsleme amaçlı hem de lezzet veriyor cevizlerimiz. Gerçekten çok lezzetli oluyor cevizli kek. Üzümlü kek de tabii ki o şekilde çok lezzetli oluyor. İkisi böyle kombinasyon olunca daha da e, lezzet bombası ortaya çıkıyor arkadaşlar. Bu şekilde yapıyoruz. Cevizlerimin hepsini eklemedim. Yarım kase ceviz yeterli olacaktır. Bu şekilde tepsimizin tabanını bu şekilde vuruyoruz. Bunu yapmamızın amacı hava kabarcıklarının biraz çıkması. Bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Önceden ısıtılmış yüz yetmiş derecedeki fırınımıza kekimizi gönderiyoruz. kırk dakika, kırk beş dakika kadar fırınımızda pişecek. Sizlerin fırınları farklılık gösterebilir. Lütfen kontrollü olun. Altı ve üstü çok güzel kızarana kadar pişecekler. Pişecek kekimiz.
Kekimiz pişti. Fırından çıkardım. Güzel bir şekilde kabardı. İki yumurta kullanmamıza rağmen yine de güzel kabardı kekimiz. Bu şekilde. Kekimizi dilimledim. Soğuduktan sonra servis edebilirsiniz. Bu şekilde iç dokusu da güzel oldu gerçekten. Güzel bir şekilde kabardı. Hava kabarcıkları da belli oluyor şu şekilde. Çok lezzetli oluyor gerçekten. Üzümlü ve cevizli kekimiz. Denemenizi tavsiye ederim. Bu şekilde oldu. Denemek isteyenlere kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.